Merhaba arkadaşlar. Her Şey Doğalca YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kalbura bastı tatlımızı yaptık. Gerçekten çok şahane oldu. Denemenizi tavsiye ederim. Lütfen beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Şimdi 3 yumurtamızı kırıyoruz. 5 gram margarini var. Margarin ya da tereyağı kullanabilirsiniz. Aslında 2 yumurtaydı ama ben yumurtalarım küçük olduğu için bir tanesini içine koymayacaktım. Şimdi üzerine bir çay bardağı yoğurdumuzu ilave ediyorum. Elimle yoğuracağım için malzemelerimizi önce bir elimle şöyle yoğuruyorum. Ah, margarin o da ısısına tam gelmemiş, o yüzden birazcık sert. Şimdi bir çay bardağı irmiğimizi ilave ettim. Bir çay bardağı Hindistan cevizimiz ve bir tane vanilyamızı ilave ediyorum. Bir çay bardağı sıvı yağımız var. Bunu ilave etmeye az kalsın unutuyorum arkadaşlar. Şimdi 4 su bardağı unu ilave edeceğim ama unu kontrollü ilave ediyoruz. 1 2 3 oldu ve şimdi bunu ilave etmeden önce bir yoğurmayı tercih edeceğim. Çünkü bazen farklılık gösterebiliyor. Kabartma tozu kullanmayacağım. Karbonat kullanıyorum. Bir çay kaşığı miktarı karbonat. Onu da unla birlikte ilave etmeyi tercih ediyorum. Siz de öyle yaparsanız güzel kabarır. Sanırım unu ilave edeceğim.
Evet, bayağı güzel bir hamur olacak. Yine dibinde birazcık bıraktım bardağımızın. Unumuzu 4 su bardağına tamamladım ama hamurumuz hala birazcık un daha istiyor. İçine isteğe göre ceviz, isteğe göre fındık, fıstık, ne istiyorsanız onu koyabilirsiniz. Bugün biraz bahçeyle uğraştım ve çok yoruldum. Sizler neler yapıyorsunuz arkadaşlar? Ramazanınız nasıl geçiyor?
Yumurta sarısını da sürdük. Şimdi fırına pişmeye gidiyor. Nar gibi kızarmışlar.
Anne.
Efendim anne.
Yiyeceğim.
Tamam kızım, dur önce hem sıcak hem şerbeti şey yapmam lazım, şerbetini. Sıcak kızım, tencere sıcak. Tut bakalım. Tamam dur, bırak sen, bırak, olmuyor öyle. Şimdi tatlımızın ılıyan şerbetini üzerine döküyoruz. Çok fazla da beklemeyin çünkü kuru kalır. Hafif sıcak olacak. Normal şerbet tatlılarda olduğu gibi çok ılımasını beklemeyin. Yarım saat sonra servise hazırdır. Şimdi kalbura bastığımızın 4 su bardağı şekerini tenceremize alıyorum. 4 su bardağı da su ilave edeceğim üzerine. Efendim kızım. Şimdi şerbetimizi kaynamaya bırakıyorum ve daha sonra üzerine yarım limon sıkacağım. Şimdi şerbetimiz kaynadı. Üzerine yarım limonun suyunu ilave ediyorum. 2 dakika daha kaynadıktan sonra altını kapatacağım ve soğumaya bırakacağım şerbetimizi.